Merhaba arkadaşlar, Pakodemy'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem. Başlığı okuyarak geldiğinize göre kafanız ders dışında bir yerlerde. Yüksek tecrübelerimizle belirtmek isteriz ki kafanızın derslerde olmaması onun en doğal hakkı. Kasım ayına girdiğimize göre kışı da yavaş yavaş karşılıyoruz. Kasım ayı demek öğrencilerin düşüş ayı demektir. Mezunlar bilir. Zaten şu sıralar rehber öğretmeninizle ya da koçunuzla görüştüyseniz bunu söylemişlerdir. Kasım ve Aralık ayı sınav süresi içerisinde bulunan bir öğrenci için çok tehlikeli iki aydır. Çalışanların yükseldiği, salanların hızlıca düştüğü bu aylarda sizlere tek tavsiyemiz temponuzu arttırmak olacak. Aynı tempoda kalın bile demiyoruz. Arttırmalısınız. Yazdan beri çalışıyorsunuz. Canınız artık çalışmaktan sıkıldı. Özellikle bir de pek çalışan biri değilseniz çalışmak buranıza kadar geldi. Kesin çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz ve netleriniz de artmıyor. Merak etmeyin, çalıştıysanız eğer o netler artacak. Ama Aralık Ocak ayında. Unutmayın ki netlerinizin artması için sadece üç konu çalışmanız yeterli değil. Özellikle eksiklerinizin üstüne ya da denemelerde yanlış çıkan konuların üzerine giderseniz netlerinizin arttığını fark edebilirsiniz. Bunun için netlerimi nasıl arttırırım videomuzu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü bu videoda net arttırma taktikleri vermiyoruz. Evet, kafanız dağılıyor. Evde deneme tamamlayamıyorsunuz. Sadece matematiği ya da Türkçe çözüp bırakıyorsunuz. Programınızı tamamlamıyorsunuz. İki test çözüp bırakıyorsunuz. Sürekli bildiğiniz konuyu çalışıyorsunuz. Evet, bunlar başınıza geliyor maalesef. Ama en başta da dediğim gibi normal. Bu zamana kadar koştunuz koştunuz. Şimdi ise ilk yokuşta yoruldunuz. Oysa yokuşta yorulmamak için bir taktik var. Bilenler vardır. Kampçı arkadaşlarımız bilir. Eğer dik bir yokuştaysanız nefes nefese kalarak tırmanmaya çalışmak yerine zigzaglar çizerek tırmanırsınız. Evet, belki yolunuz biraz uzar ya da daha fazla adım atarsınız. Ama o yokuşu çıkarsınız. Bu sadece bir yokuş. Yolunuza çıkan bir engel değil. Yokuşu engel yapmayın. Oho, siz daha şimdiden yorulduysanız üzülerek söylüyorum. Bu yokuştan daha çok var. yedi ay kadar. Yokuşları başarılı bir şekilde tırmananlar hedeflerini kazanıyor. Neden sen de onlardan biri olma? beş adım fazla atsan ne olur ki? Attığın binlerce adımın yanında. Kafanı toparlayabilmek için bizi dikkatle dinle. Biraz kendinle vakit geçir. Kafamı Toplamaya Çıkıyorum adlı playlistimizi karışık çal ve yürüyüşe çık. Kahvenin çayını demle. Kedi falan sev. Havada soğuk, sakın hasta olayım deme. Bir haftada toparlayabilecekken iki haftayı çıkarma süreyi. Kendine biraz zaman tanı. İyice idrak et ki neler olduğunu anla. Tekrar bunları yaşamak zorunda kalma. Gerekirse, ama gerekirse bir iki gün kitap kapağı açmasan da olur. Ancak ve ancak bunun bir koşullu önerme olduğunu biliyorsun. Çalışmadığın günlerin telafisini etmek zorundasın. Yoksa ben kötüyüm, bir hafta ders çalışmayacağım dersen işte tam orada kaybedersin. Merak etme, herkes bu ay düşüş yaşıyor.
Bazıları sadece çaktırmıyor. Bir de şöyle bir öğrenci tipi var. Bu düşüşünü daha da çok ders çalışarak atlatmaya çalışıyor. İşte temponuzu artırın derken bundan bahsediyorum. Kafamı toparlayamıyorum deyip bırakmayın. Üstüne gidin. Eğer herkesin düşüş yaşadığı bu fırsatı değerlendirirseniz netlerinizle birlikte motivasyonunuz da artacaktır. Siz siz olun, bu fırsatı değerlendirin. Ama düşüşün ne kadar doğal olduğunu, sürecin bir parçası olduğunu unutmayın. Yaşadığınız bu olumsuzluğu fırsata çevirmeye çalışın. Biz ihtiyacınız olan motivasyonu sağlamak için buradayız. Sakın çalışamıyorum deyip ders programınızı dolu dolu yazmayın. Her zamanki gibi gerçekçi programlar yapın. Bir iki madde daha arttırarak programınızı oluşturmanızı istiyoruz. Yine de arkadaşlarınızla vakit geçirmeyi unutmayın. Film geceleri yapabilirsiniz. Yeni tatlar denemeye gidebilirsiniz. Ya da kendiniz evde yapabilirsiniz. Zaman zaman kafanızı dersten uzaklaştırın. Sürekli ders çalışmalıyım diyerek kafanızı iyice doldurmayın. Bu film bittikten sonra çalışacağım. Yarım saat dinlendikten sonra başlayacağım gibi kesin yargılarla hareket edin. Ki beyniniz kendini dinlendirebilsin ve derse odaklanabilsin. Her şey sizde bitiyor. Sizin beyninizde bitiyor. Umarım videomuzu yararlı bulursunuz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı, Pakodemy'nin YouTube kanalına abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.